Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir tane köy turu yapacağız. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hadi beni takip edin. Arkadaşlar şu an arabamıza biniyoruz. Şimdi köy meydanından geçiyoruz. Ay çiçekleri sarılınca çok güzel oluyor değil mi? Köyümüzün yeşillik alanına geldik. Gelin bakalım. Köyde zaman çok iyi, iyi geçiyor çünkü arkadaşlarımız var. Zeynep ve Aleyna benim en iyi arkadaşım. Onlarla birlikte hep oyun oynarız. Ve Aleyna lider alıyor. Biz askerleri arıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Veya saklambaç oynuyoruz. Şarkı söyleme challenge'ı hepsini aynı anda yapıyoruz. Ve bazen aynı anda hepsini yapabiliyoruz. Şimdi İstanbul'dalar ama inşallah gelirler. Çünkü onları çok özledim. Buradan dönüşte köyümüzün lavanta bahçesine uğrayacağız. O zaman muhteşem bir gün geçireceğiz. İşte lavanta bahçesine geldik. Bakın işte. Vay canına. Vav vav vav. Gelin arkadaşlar.
Şimdi de eve dönme zamanı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.